Merhabalar gençler, soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son olarak katı maddelerin basıncı ile alakalı soruları çözmüştük. Şimdi de sıvı basıncı ile alakalı soruları çözerek yolumuza devam edeceğiz. Diyor ki eşit hacim bölmeli kap D öz kütleli sıvıyla doludur. Kaptaki K noktasında oluşan sıvı basıncı P olduğuna göre diğer noktalardaki kaç P'dir diyor. Şimdi sıvılarda basıncı nasıl hesaplıyoruz? Basıncı P ile gösteriyoruz ve derinlik sıvının öz kütlesi çarpı yerçekim ivmesi H D G denklemiyle buluyoruz. Şimdi K noktasının basıncı P kadarmış. Şimdi şurada her bir kutunun derinliği, şu kutunun şöyle derinliğine H dersem diğerlerini de ona göre hesaplayacağım. Şimdi zaten bakın K, L ve N aynı seviyede. Aynı sıvının içerisinde aynı seviyedeki basınçlar aynı olur. Çünkü bu K'nın, L'nin ve N'nin derinlikleri aynı olduğu için, aynı sıvı içinde olduğu için öz kütleleri de aynı olacak. Dolayısıyla buradaki basınçlar aynı olacak. Yani buradaki K noktasının basıncının P olduğunu zaten soru kendisi veriyordu. O zaman biz buradan yararlanarak L noktasının basıncı da P diyoruz ve N noktasının basıncı da yine P kadar olmuş olacak. Sonra geldim bakın M noktası. M noktasının sıvının açık olan yüzeyine şöyle dik uzaklık, dik uzaklık, derinlik. Bu şekilde aldığımız zaman kaç H oluyor burası? Şurası H, burası da H, iki H derinliğinde. O zaman gördüğünüz gibi bak derinlikle doğru orantılıydı. E, H kadar derinlikte P kadar basınç oluyorsa iki H kadar derinlikte iki P basınç olur. Çünkü orada denklem yazarken ne yazacağım? iki H çarpı D çarpı G yazacağım. E, bu P ise o zaman bu ne olur? iki P olmuş olur. Yani M noktasının basıncı da P M noktasının basıncı da iki P olmuş olur. Sonra devam ediyoruz. Bakın M ile O aynı seviyede. Dolayısıyla bu noktanın da basıncı, O noktasının basıncı da yine iki P kadar olacağını buradan söyleyebiliriz. Çünkü aynı seviyedeki basınçlar aynı olur. Sonra geldik P noktasına. Şuradaki P noktası. Bakıyorum bu P noktasının sıvının açık olan yüzeyine dik uzaklığı, derinliği şu mesafe. Burası kaç H? Şuraya kadar bir, iki, üç, dört H. O zaman H kadar derinlikte P ise dört H'da dört P olur. Buradan da P, P noktasının basıncı dört P'dir diyoruz. Sonra geldik R noktasına. R noktasında en fazla olacak. Çünkü o en derinde. P, R, R noktasının basıncı. Buranın derinliği kaç olur? Bakın bir H daha ekledik şuradan. Şuraya kadar dörttü. bir, iki, üç, dört. Bir de buradan geldi beş. Yani şu derinliğe bakıyoruz. Sıvının açık olan yüzeyine dik uzaklık şu. beş H olduğu için oranın basıncı da beş P olur diyoruz. Bu şekilde. Düşey kesiti yanda verilen bileşik kabın kolları arasında M musluğu kapalıdır. Kollarda eşit sıcaklıkta aynı cins sıvı bulunmaktadır. Bu durumda üç S kesitli kabın tabanındaki sıvı basıncı P olduğuna göre musluk açılıp denge sağlandığında iki S kesitli kabın tabanındaki sıvı basıncı kaç P olur diyor. Şimdi başlangıçta buradaki basınç, tabandaki buradaki basınç P kadarmış. Musluğu açtıktan sonra burada basınç daha fazla olacağı için su ne yapacak? Diğer tarafa doğru gidecek.
Bu durumda şu sütundaki basınç kaç P olur diyor. Soruda bunu soruyor. Şimdi bu tarz sorularda karşılaşma soruları kaç P'dir diyor. Önce bu P'nin ne olduğunu yazacağız. Şimdi P neye eşit? Sıvılarda basınç neye eşitti? H çarpı D çarpı G ile buluyorduk. Derinlik sıvının öz kütlesi çarpı yer çekilmesi. Bakıyorum buradaki derinlik ne kadar? üç H kadar. O zaman yazdım üç H. Sıvının öz kütlesi D kadar çarpı G. Yani bak soruda P dediği şey bu. Şimdi karşılaştırabilmem için buradaki H D G'yi yalnız bırakıyorum. Yani şunu X gibi düşünebilirsiniz. Mesela şurayı X gibi düşünebilirsiniz. Bunu yalnız bırakacağım. Yalnız bıraktığım zaman H çarpı D çarpı G neye eşit olur? P bölü üçe eşit olur. Her iki tarafı üçe böldük. Bakın bu burada dursun. En son bunu getirip diğer denklemde yerine yazacağım. Şimdi peki biz ne bulacağız? Buradaki musluğu açtığım zaman e, sıvı yükseklikleri aynı olur. Çünkü bu birleşik kap. Birleşik kaplarda sıvı yükseklikleri aynı oluyordu. Bunu unutmuyoruz. Buna göre soruyu çözeceğiz. Ve musluğu açtıktan sonra da toplam sıvı hacmi değişmez. Yani musluğu açmadan önce buradaki sıvının hacmi V ilk e, ne olacak? Musluğu açtıktan sonra da yine aynı olacak. Yani son hacme eşit olacak. Çünkü burada dışarıya taşan bir su yok. Eşit olacak. Şimdi geldik diğer sorumuza. O da şu. Başlangıçta hacim neye eşit? Şimdi bakın burada bir dikdörtgen var. Dikdörtgenin hacmini nasıl buluyorduk? Taban alanı çarpı yükseklik. O zaman burada yüksekliğimiz üç H. Yazdım üç H çarpı taban alanı üç S. üç S ile bunu çarptık. Bu şuradaki hacim oldu. Geldim şuradaki hacmi hesaplamaya. Bakın bu boruda da aslında bir hacim var şurada ama onu ihmal ediyoruz. Orası küçük bir yer, ihmal ediyoruz onu. Şu sütunun hacmini hesaplayacağım. Yine taban alanı iki S çarpı yükseklik H. Bunu çarpıyorum. Artı o sütundaki yüksekliğimiz H kadar, taban alanı iki S kadar. Bu ne oldu şimdi? İlk hacim oldu. Şimdi eşit olmalı son hacme. Şimdi musluğu açtım. Musluğu açtıktan sonra ne dedik? Bunlar birleşik kap olduğu için sıvı seviyeleri aynı olacak. Yani kesit alanı ne olursa olsun sıvıların yükseklikleri aynı olacak. Buradan yararlanıyoruz bu bilgiden. Şimdi diyelim ki ikinci durumda şu yükseklik, bunu bilmiyoruz ya, bunu bulacağız. X kadar olsun. Bunu bulmamız lazım. O zaman ne yapıyorum? Yine aynı mantık. Bakın burada bir hacim olacak. Bir de buradaki sütunda bir hacim olacak. Buradaki hacmi yine aynı mantıkla buluyorum. Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı ne kadar? üç S kadar. Çarpı yüksekliği ne dedim? X dedim. Artı diğer sütundaki hacim, yani buradaki. Burada yine taban alanı iki S kadar yazdık. iki S çarpı yükseklikte X kadar dedik. Burada yükseklik X kadar olursa ikinci durumda, bakın ikinci durumu inceliyoruz. Yine X kadar olacak. Çarpı X dedik. Şimdi buradan X'i bulacağız. Bunlar çarptığımız zaman bakın şurada dokuz. iki de buradan gelecek on bir. on bir tane H S eşittir. Burada üç tane S X. Burada da iki tane S X oldu. Toplam nedir? beş tane. beş tane S X olmuş oldu.
Şimdi burada S dediğimiz bu S'ler birbirlerini götürmüş oldu. O zaman ikinci durumdaki yüksekliğe X demiştik. Ne olur? on bir H bölü beş olur. Evet, şimdi devam ediyoruz. Şimdi buradaki basıncı hesaplayacağız. Buradaki basınca ne diyelim mesela? Ee, P üssü diyelim. P üssü. İsminin ne olduğu önemli değil. P üssü diye bir isim koyduk. Buradaki basıncı onu bulacağız. E, basıncı nasıl hesaplıyorduk? Derinlik, sıvının öz kütlesi çarpı yer çekimi. Şimdi ikinci durumdaki derinlik x kadar. Yani on bir H bölü beş kadar. Yazdım o zaman on bir H bölü beş kadar. İkinci durumda bu sütundaki derinlik buydu. Çarpı sıvının öz kütlesi D kadar çarpı G. Yani bunu şöyle yazabilirsiniz. on bir bölü beş çarpı H çarpı D çarpı G. Böyle daha düzenli olur. Böyle yazabilirsiniz. Şimdi H D G neydi? H D G P bölü üçtü. Getiriyorum bu P bölü üçü buradaki yerine yazıyorum. Yere yazdığım zaman ne oldu? on bir bölü beş çarpı P bölü üç olmuş oldu. Buna çarptığımız zaman on bir P bölü on beş olarak ikinci sütundaki basıncı buluruz. Bir diğer sorumuz, içi suyla dolu şekildeki damacananın ağzı S, taban yüz S yüzey alanına sahiptir. Bakın buradaki yüzey alanı S kadar, fakat şuradaki taban yüz S kadar, onun yüz katı sahiptir. Damacananın ağzındaki tıpa F büyüklüğünde bir kuvvet uygulanarak kapatılıyor. Bu kuvvetten dolayı meydana gelen basıncın tabana iletilmesi sonucunda tabanda etkili olan basınç kuvvetinin büyüklüğü kaç F olur? Kuvvetin büyüklüğünün tabana artmış olarak ulaşmasını hidrolik fren ve kriko gibi düzeneklerdeki kuvvet kazancı ile ilişkilendirerek açıklayınız diyor. Şimdi gençler burada şu durum var. Pascal prensibine göre sıvılar basıncı her noktaya eşit bir şekilde iletirler. Buna Pascal prensibi diyorduk. Şimdi biz bu tıpayı F kuvvetiyle aşağı doğru ittiğimiz zaman burada bir basınç oluşacak. Bu basınç sıvının içerisinde her noktaya dik olarak aynı şekilde iletilecek. Yani orada P kadar bir basınç oluştuğu zaman her noktaya bu P basıncı aynen iletilmiş olacak. O zaman burada oluşan basınçla şu aşağıda oluşan basınç aynı olacak. Burada P kadar basınç oluştuğu zaman buradaki artış da yine P kadar olacak. Buraya da aynen P olarak iletilecek. O zaman bu noktadaki basıncı yazarsam, şimdi basıncın denklemi neydi? Basınç eşittir basınç kuvveti bölü yüzey alanıydı. O zaman buradaki basınç zaten o şekilde vermiş. Kuvveti F olarak vermiş, yüzey alanı da S olarak vermiş. Ne dedik? Eşittir. Bu basınç aynen buraya da iletilecek. Yani buradaki basınçla aynı. O zaman buradaki basıncı yazarsam buraya hangi kuvvet etki ediyor? İşte onu bulmaya çalışacağız zaten. Basınç kuvvetini mesela ne olsun? F üssü kadar bir basınç kuvveti etki ediyor olmuş olsun. Yazdım buraya F üssü bölü e, taban alanı ne kadar burada? yüz S. Yazdım o zaman buraya yüz S. Şimdi S'ler birbirlerini götürür. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman tabanda oluşan basınç kuvveti yani F üssü ne olmuş oldu? yüz F olmuş oldu. yüz F olmuş oldu. Şimdi bunu yorumlayalım. Beraber yorumlayalım.
Bak buraya ne yapmış oldum ben? F kadar bir kuvvet uyguladım. Fakat buraya bu yüz katına çıktı. yüz F olarak yansımış oldu. Yani kuvveti kat be kat arttırmış oldum. Neye bağlı olarak? Demek ki o zaman taban alanı kaç katına çıkıyorsa kuvveti de o kadar arttırabiliyormuşum. İşte günlük hayatta kullanılan hidrolik fren sistemleri, daha sonra işte kepçelerin, daha sonra damperli araçların damperlerini kaldıran o pistonların, sonra hidrolik direksiyonların hepsinde bu özellikten yararlanıyoruz. Yani küçük kuvvetlerimizi katlayarak bu şekilde arttırmış oluyoruz. Bakın mesela burada bir fren sistemini görüyorsunuz. Pedala bu şekilde basıyoruz. Fren pedalına basıyorsunuz. Burada yüzey alanı küçük. Mesela diyelim ki yüzey alanı burada S kadar olmuş olsun. S kadar. Burada içeride sıvı, hidrolik fren yağı var burada. Sıvı sonuçta. Bu sıvı basıncı aynen buraya iletecek. Aynı az önceki bu şişede olduğu gibi burada kuvvet katlanarak iletilir. Basınç aynen iletilir. Yani buradaki basınç P kadarsa buraya geldiği zaman yine P kadar olur. Fakat burada F kadar kuvvet uyguladığımda diyelim ki şuradaki yüzey alanı bin olmuş olsun. bin S olmuş olsun. Yani yüzey alanını bin katına çıkarttığın zaman kuvveti de bin katına çıkartmış olursun. Buraya F kadar kuvvet uyguladığında bu kuvvet buraya bin F, şöyle bin F şeklinde yansır. Yani bin katı şeklinde yansır. Bu şekilde de büyük kamyonları, e, araçları durdurabiliriz. Yani kuvveti katlamış oluyoruz. Bu da günlük hayatta bayağı işimize yaramış oluyor. Kuvvetimizi böyle katlayarak daha etkili işler yapmış oluyoruz. Az bir kuvvette çok kuvvet elde ediyoruz. Yani kuvvet kazancı elde etmiş oluyoruz. Düşey kesiti şekilde verilen birleşik kabın A kolunda dört H, B kolunda H yüksekliğinde su varken K noktasındaki sıvı basıncı P oluyor. M musluğu açılıp denge sağlandığında K noktasındaki su basıncı kaç P olur? Şimdi bakıyoruz, sistemi inceliyoruz. Bu K noktasındaki basınca P demiş. Önce P'nin ne olduğunu yazalım. P neye eşit? Bu tarz sorularda önce böyle yapıyorduk. Şimdi basınç yazarken ne yazıyorduk? Derinlik yani H, sonra sıvının öz kütlesi D çarpı G diyorduk. Denklemimiz bu. Bakıyorum K noktasının derinliği yani sıvının açık olan yüzeyine dik uzaklığı üç H kadar. Yazdık o zaman derinlik burada üç H. Sonra sıvının öz kütlesi D kadar çarpı G. Başlangıçta P dediğimiz şey buymuş. Sonra en son buna göre karşılaştırma yapacağız. Bu burada dursun. Şimdi bakın burayı açtık. Musluğu açtığım zaman şimdi şuranın hacmi neye eşit? Şu bir tanesinin hacmi neye eşit? Taban alanı iki S çarpı yükseklik. Dikdörtgenlerin hacmi böyle buluyoruz. O zaman şu bir tanesinin hacmi şey olmuş oldu. iki S H olmuş oldu. Bu iki S H burada iki bölmeyi doldurur. E niçin? Çünkü buranın bakın yüksekliği H kadar, buranın yüksekliği H kadar, taban alanı da S kadar. Şurası S kadar. O zaman şuranın hacmi ne oldu? S çarpı iki H oldu. S çarpı iki H oldu. Yani bu da yine iki S H olmuş oldu. E nedir o zaman? Demek ki burada musluğu açtığım zaman şuradaki bölmenin bir tanesi şunu dolduracak. Buradaki bir bölmeyi dolduracak. Şimdi aynı seviyeye geldi. Şu aynı seviyeye geldi. Geride kaldı? Bir tane bölme kaldı. Bu bir tane bölmeyi de burada paylaştıracağız. Paylaştırırken nasıl paylaştırırız? Yine mantığımız neydi? İlk baştaki hacimle en sondaki hacim aynı olacak. Birincisi bu. İkincisi de sıvıların yükseklikleri aynı olacak. Yani üst seviyeleri aynı olacak.
O zaman şuradaki yüksekliğe yine x diyelim. Buradaki yükseklikte bakın şuradaki yükseklikte yine x kadar olması gerekiyor. Aynı yükseklikte olacak. Şimdi başlangıçta sadece şuraya aldık. Çünkü bir tanesini buraya doldurmuştuk. Bir tanesi. Buranın hacmi ne? Şöyle yazıyoruz. Başlangıçtaki ilk hacim eşittir V son. Son hacme eşit olacak. İlk hacmi yazarken taban alanı çarpı yükseklik. Yani iki S çarpı H. Yazdım. iki S çarpı H. Eşit olması lazım son durumdaki hacme. Son durumda buradaki yükseklik x kadar. X kadar çarpı taban alanı iki S kadar. iki S. Şimdi ne olmuş oldu? Şuradaki sıvının hacmini bulmuş oldum. E burada da e, biraz sıvı olacak. Şu şekilde yine x yüksekliğinde sıvı olacak. Bunun da yine hacmini almam lazım. Artı onun da yüksekliği yine x kadar olacak. Aynı yüksekliğe dedik. Çarpı buranın taban alanı da S kadar. Evet, denklemimizi kurduk. Şimdi buradan x'i bulacağız. Buradan devam edersek iki S H eşittir. iki tane S X burada. Bir S X de burada. Ne yaptı? üç tane S X yapmış oldu. Buradan S'ler birbirini bu şekilde götürdü. O zaman ikinci durumda yüksekliğe X demiştik. Ne olur? iki H bölü üç olmuş olur. Her iki tarafı üçe böldük. Evet, bunu bulduk. Şimdi geldik. K noktasının basıncı diyor. Bak, K noktasının basıncı şuraya kadar zaten H kadar derinlikte. Bir de burada X dedik. Şuradaki yüksekliğe de X dedik. O zaman ne yapacağım o derinliği bulmak için? H artı X diyeceğiz. O kadar derinlikte. Sıvının açık olan yüzeyini ikinci durumda bu şekilde oluyor. X'i getirip yerine yazalım. Şöyle olur. H artı iki H bölü üç olur. Topladığımız zaman üç, iki de oradan geldi. beş H bölü üç olur. İkinci durumda derinlik bu şekilde olacak. E şimdi burada bakın şu H D G'yi yine yalnız bırakacağım. H D G'yi yalnız bırakırsak her iki tarafı üçe bölmüş olacağım. H çarpı D çarpı G ne eşit olur? P bölü üç olur. P bölü üç. Şimdi son durumdaki basınç, ona yine P üssü diyelim. Bu şekilde isim verelim. Derinliği ne oldu? beş bölü üç H D G. Yani beş bölü üç H, beş H bölü üç D G olmuş oldu. Getiriyorum buradaki H D G yerine şuradaki bulduğum değeri yazıyorum. Çünkü P cinsinden istiyordu. Şu değeri buraya getirip yerine yazacağım. O zaman denklem şöyle olur. beş bölü üç çarpı P bölü üç olmuş olur. Çarptığımız zaman da bu beş P bölü dokuz olmuş olur. İkinci durumdaki K noktasının basıncı. Şekildeki eşit hacim bölmeli kaba üç M kütleli sıvı konulduğunda kabın tabanındaki A noktasındaki sıvı basıncı P oluyor. Musluk açılıp kabın geri kalan bölmeleri kaptaki sıvıyla karışmayan başka bir sıvıyla doldurulduğunda sıvıların toplam kütlesi altı M oluyor. Buna göre A noktasındaki sıvı basıncı kaç P bulunur diyor. İkinci durumda kaç P oluyor? Ona bakacağız. Şimdi gençler şöyle bir mantık kurabilirsiniz. Bakın önce burada üç bölme dolu. Her bir bölmenin hacmine burada V kadar dersek üç V hacime sahip bir sıvı ne kadar gelmiş? üç M kütlesi gelmiş. Burada üç M soruda vermiş. üç M kütleli.
Sonra kalanı farklı bir sıvıyla dolduruyorum. Şuranın tamamını farklı bir sıvıyla dolduruyorum. Burada kaç bölme var? altı bölme var. O zaman altı V hacmine sahip olan diğer sıvının kütlesi de yine üç M olmuş. Niçin? Çünkü toplam altı M olmuş. altı M olduğuna göre burası üç M ise diğer sıvının toplam kütlesi de üç M demektir. O zaman hemen şöyle bir ilişki kurabilirsiniz. Bakın şunun öz kütlesi D kadarsa bunun öz kütlesi iki D olması gerekiyor. Çünkü üç V hacim üç M geliyor. Burada altı V, yani onun iki katı kadar hacim ancak onun kadar kütleye sahip. Bu şekilde bir ilişki kurabilirsiniz. Veyahut da bunu yapamıyorsanız da şöyle yaparsınız. Başlangıçta bunun öz kütlesi mesela D bir olsun. Diğer sıvınınki de D iki olsun. Bunlar arasındaki ilişkiyi bulmak için dersiniz ki D bir bölü D iki oranını bulmak istiyorum. Yazarsın. Öz kütle neye eşitti? Kütle bölü hacim. O zaman birinci durumdaki kütle üç M kadar. Hacmi ne kadar? üç V kadar. Sonra bölü diğer için yazacağım. Yine kütlesi üç M kadar. Hacmi bu sefer altı V kadar. Bunları taraf tarafa oranlayacağız. E, şunlardan üçler sadeleşir. M bölü V kalır. Hatta onlar da gider. Şöyle bak şöyle üçler gider. M'ler V'ler bu şekilde gider. Sonra buradan da sadeleştirdiğiniz zaman burası bir bölü iki olur. Ters çevirdiğimiz zaman da bu ifade iki olmuş olur. Sonra içler dışlar çarpımı yaptığın zaman ne oldu? D bir eşittir iki D iki olmuş oldu. Yani D birin öz kütlesi şu, D birin öz kütlesi diğerinin iki katı olmuş oluyor. Hemen buradan da bulabilirsiniz. Evet, bunu yazdıktan sonra o zaman demek ki birinci sıvının öz kütlesi iki D kadar, ikinci sıvının öz kütlesi de D kadar olacağını buradan bulduk. Sonra başlangıçta A noktasının basıncı P kadarmış. O zaman P'yi yine önce yazacağım. P dediğim şey neymiş? P eşittir. Buradaki her bir sütunun şu şekilde yüksekliğine H diyelim. O zaman başlangıçta H çarpı öz kütlesini iki D demiştik. iki D çarpı G. Burada iki H D G. Yine H D G'yi yalnız bırakacağım. H D G'yi yalnız bıraktım. Ne olur? P bölü iki olmuş olur. Evet, bu burada dursun. Diğer denklemi kurduğumuz zaman bunu orada yerine yazacağız. Her iki tarafı burada ikiye bölerek bunu bulduk. Sonra birbirine karışmayan sıvılarda basıncı bulurken ne yapıyorduk? İkisinin basıncını topluyorduk. O zaman alt taraftaki sıvının basıncı H D G'den H çarpı öz kütlesi iki D çarpı G artı üst taraftaki sıvının basıncı. Çünkü bu da basıncı aynen buraya iletecek. Onu ekliyorduk. Eklediğimiz zaman sadece kendi yüksekliğini alıyorsunuz. Bakın burada kafanız karışmasın. Sadece kendi yüksekliğini alıyoruz. Yani şu yüksekliği. Bu da ne olur? üç H olur. Yazdım üç H. Sonra onun öz kütlesi. Öz kütlesine de D demiştik. Yazdık. D çarpı G oldu. Evet, bunları toplarsak iki H D G burada. üç tane H D G de burada. Toplam beş tane H D G yaptı. Devam edelim. Burada H D G'yi getiriyorum. Burada yerine yazıyorum. Yerine yazdığım zaman ne olur? beş çarpı P bölü iki olmuş olur. Yani ikinci durumda A noktasının basıncı beş P bölü iki olmuş olur. Evet gençler, bir sonraki dersimizde soru çözümlerine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.